Geçtim işte, ben kazandım.
Olur mu oğlum, o bir kere senin araban değil.
Tabii senin araban değil çünkü o bir kere benim arabam.
Atma amca, sen sonuncusun bir kere.
Oğlum amcaya atma denir mi lan?
Sen hep sonuncu oluyorsun, sonra birinciyim diyorsun.
Kusura bakmayacaksın beyefendi. Tek kolla bu kadar oluyor. De haydi odanıza artık, haydi yallah yallah. Yenge, çok fena olacak bu çocuklar biliyorsun değil.
Cihan ağamın evlatları.
Merak etme yenge. Abim huzur içinde uyuyor. Sonra görüşürüz.
Ben de seni arayacaktım Özlem. Yarın havaalanından alır mısın beni?
Dönüyor musun?
Hı hı. Cihan'ın kardeşine rastladım dün. Bir sürü şey söyledi. Ne yüzle geldin dedi. Belki de haklı.
Esma, iyisin değil mi canım?
Sadece bebeğim ve ben olacağız. Geri kalan her şeyi unutmam gerekecek. Bütün yaşananları. Cihan'ı.
Canım, her şey yoluna girer. Kaçta geliyorsun? Esma? Esma orada mısın? Uçak kaçta diyorum.
Sanırım dönmeden önce yapmam gereken bir şey daha var.
Ne? Anlamadım.
Şimdi kapatmak zorundayım. Seni arayacağım, tamam mı?
Abi. Abim benim. Müjdeli haberlerim var sana. Şimdi burada olaydın, uzatma Dilaver derdin. Ne diyeceksen de. Tamam. Uzatmayayım abi. Boran Ağa'nın iktidarı bitti. Artık ağa değil. Yerine kim ağa oldu biliyorsun? Babam. Babam ağa oldu abi. Şimdi sen hayatta olaydın, sen olurdun.
Keşke. Sevindin değil abi. Ben de çok sevindim. Sonunda ağalık bizim aileye geçti abi. Bu daha başlangıç. Sana bunu yapanlardan intikamını teker teker alacağım. Sen merak etme abi. Kardeş sözü veriyorum sana. Yemin ediyorum. Diyeceğim o ki sen rahat uyu abi.